Google'dan.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PUBG Mobile oynuyoruz. Challenge'ımız ne söyleyeyim mi? Challenge'ımız çarktan çıkan silahlarla win almak.
Çarkıfelek PUBG.
Evet arkadaşlar, şimdi Çarkıfelek'e geldik. Bakalım bakalım ne çıkacak.
İlk sen çevir Ali.
İlk ben çeviriyorum. İki tane silah çevireceğiz.
Döndüm.
Tabanca çıkarsa tekrar.
Tekrar. İki tane.
Uhu. Ne geldi?
O ne?
M16.
M16 A4 bir şey de işte o he.
M16 ortadan kaldı.
Ay hani ilkten kötü bir başlangıç.
Neyse onu uzakçı olarak kullanırım. Şimdi EMP falan gelsin. Reaper gelmesin.
Oğlum. M24 geldi.
M24 geldi.
Oh my god.
Neyse arkadaşlar, şimdi Halil çeviriyor.
Şimdi ben çeviriyorum.
M24.
Öyle SKS MKS gelirse ya bu sıçarım ben.
<laughs>
Bunu geldi.
Uzi.
İyi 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 güzel.
Bana da çıkmıştı M16 ve şey.
M24.
Evet.
Bismillah, bir tane daha. Ay ilk de Uli geldi. Bismillah, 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 bismillah. Tövbe tövbe. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben Uzi'yle baş ederim.
Arkadaşlar şimdi ben çıkıyorum. Arkadaşlar paraşüt sistemi bana adam almış.
Evet. Halil M16 ve M24.
Bu ne acaba? Evet, ben M16 ve M24 Pochinki'ye gidelim. Hayır, de Uzi ve QBZ. Ben takip ediliyorum. Nerede Pochinki he? Pochinki'yi işaretledik. Anam bu kuzenim ağlıyor.
Çabuk atla.
Atla. Yeah. Adam atlıyor. İki tane. Yok, ikisi de başka yere atlıyor.
Pochinki'ye atlarlar ya. Pochinki'ye bayağı atlarlar hem de.
Bir.
Oğlum Pochinki'ye bayağı atlarlar bu ara. Çatıya mı atlıyor?
Çatıya atladım.
Oğlum Uzi çık. Ay ben canım.
Gerçek gitti mi?
Hayır UMP. UMP alma sakın alma.
Zaten otomatik katla.
Aa! Ha gerçi otomatik şey yapmayı kapattık değil mi? Tam sıkıntı yok.
Ay. Para toplama olsun, bulamazsak.
Para olsun oğlum, net olsun parayı Allah. Tam sıkıntı parayı ben aldım.
Şeyler var böyle.
Oğlum ya Uzi falan çıkmaz mı? Uzi çıkar mı? Uzi ne çıkar? Oğlum alan tam içinde.
Polis yeleği de dahil, yelekler falan dahil. Sadece silah.
Evet sadece silah.
Mermi de. İstediğimiz kadar.
Şuradan Uzi çıkar mı lan? Şu hayalet şeyinden. Çantayı da al çanta.
Zaten her şey var ya.
Aa, şunu bıçaklasak.
Bıçakla olmuyor. Dur. Dur hayır çekildi.
Motosiklet kaskı. Sen neyi buldun?
Silahla şey yaptım sadece.
Aa.
Ya of.
Aa, polis yeleği.
Ne çıktı?
Seviye 2.
Sağlık.
İyi yeleğimiz falan var. Ona gideriz ha.
Neyse ben 7.62 toplayayım da.
Kargı lan.
Arkadaşlar çünkü şey olacak ya. Ben M24 alacağım.
Aha. Pompalıymış lan.
Oğlum çok sıkıyorlar.
Gideyim bak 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 bak.
Of. Ya hiçbir şey yok.
Den. Oğlum ben de Uzi bulamam. Bak normalde her yerde açıyoruz.
Hele. Adam mı geldi?
O krepmiş ya. Ya oğlum yeter ya.
Mini.
Bomba falan oluyor mu bomba?
He. Silah dışında her şey serbest.
Ama öyle silah o şeyiymiş. Ne? Sen mini ya. Ha.
He. Aa, muhafız kalkan falan serbest.
Yukarı. Aa.
Adam.
Adam geldi. Benim burada. Benim burada.
Gerçek mi? Ben silah aldım.
Ben bıçaklayacağım.
Şimdilik. Challenge daha başlamadı.
Öldürdüm. Bıçakla öldürdüm vallahi. Adamda ne varmış? Adamda ne bir şey yokmuş.
Adamda bizon varmış.
Aa pasif şeyi var. Pasif. Bunu aldım.
Kask. Bu.
Yakıt alayım mı? Yakıt alayım.
Bu. Bu.
M4 lan. Ya oğlum ya.
Bu.
Şey çekmesek M4'ü ben direkt alırdım.
Bu. Helal.
Aa adam geldi. Adam geldi benim eve geldi hem de. Hemen bıçakla öldürmem lazım. Aha burada.
Bot ya zaten.
Burada. Burada burada burada. Değil. Gitti.
Oğlum botmuş ya, al onu.
Ya öl ya bir zahmet.
Hadi bir tane al. Thompson QBZ.
Aa QBZ.
Tamam al. Mermi yok mu?
Oğlum.
Mermi?
Mermisi yok.
Tamam aldım mermi. Yes be yes be, silah buldum Allah şükür.
Oo, oğlum.
Ama mermisi çok az. Mermisi şu an 30 ve 0. Neyse 556 bulursam alırım. Şimdi bıçakla gezecek.
Ya oğlum bir şey yapamayacağız biz.
Yani ben silah buldum da sen sıkıntı işte.
Oğlum benim bu silahları.
Hadi sen en azından şey bul ya.
Onun adı neydi? M16. Oğlum M16 da bulamaz mı?
Bir de Uzi bulursam tavlarım valla. Oğlum M16 olur.
M16'nın bulunması lazım her yerde.
Oğlum bir de çıksa bak. Tamlar mı yemin ederim hepsini. Oğlum pompalıymış lan her yerde pompalı.
Pasif hayalet kas.
Allah.
Ben şu pompalıyı 2 dakika alayım.
Ne çıktı? Aa süpürge. Allah Allah. Ne geldi?
Hiçbir şey. Oğlum her yerden şey veriyor. Pasif taramayı aldım. Bu neymiş? Ulan balonun da. Daha çok sıkıyorlar.
Aha. Ama acayip kötü ya.
75 kişi kalmış, sen ne yaparsın?
Aa dipçik vardı burada ya. Hem de Uzi'nin. Ama işte şey.
Ya ben cam basayım 2 dakika ya.
Burada pompalı var ya.
Hele her yerde pompalı çıkıyor.
Aa Uzi.
Bu
Uzi. Aa ben tamladım.
Hayır abi sen de bir tane silah.
Aha. Sıkıyorlar bana sıkıyorlar.
Bana sıkıyorlar. Ben 2 dakika şuna alayım.
Kim lan bana? Kim lan bana o sıkan? Oğlum kim lan gerçek? Ha camda camda.
Aha aha.
Ay yok camda değil. Hani sen ne yapıyorsun?
<laughs> Ya ben silah bulamıyorum. Ya ben silahsız mı gezeceğim?
Şubesi.
O kaç TL? O silah M16 ya. Neyse marketten alırım ben de para toplayarak.
Ya çık artık oğlum, adam ölmüyor da. Ya öf, ben boşa mermi mi? Şey yapsam boşver. Öldürürse gitsin. Bıçakla da öldürürüm. Adam HP yiyor daha da ölmüyor.
Ya daha şurada da var ya.
Ya ben yanına gidiyorum ya. Boşa mermi bir şey yapamam. Gidip bıçakla öldüreceğim. Bıçakla. Ayal ölüyor.
Ah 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 bu değil. Hayır onu vurabilir misin? Aa beni tek atıyor.
Ah! Oğlum benim hançerim de gitti. Oğlum. Gel lan buraya. Ah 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 ah, canım çok az.
Yeter. Oğlum
Oğlum canım çok az.
ya benim mermi gitti ya. Mermi bitti boşa.
Aa bomba bomba, ağzıma bomba girdi. Kim oldu?
Oy tamam tamam. Öldü bizim adam.
Ben şunu 2 dakikalığına kırayım da. Yok.
Hayır pus pus bir yere pus git. Enerji içeceğe bak, bir şeyler yap. Ya oğlum her yerde pompalı var.
Dur.
Lazer nişangah al. Lazer oğlum onu değil al. Oğlum nerede? Bak.
Oğlum ne sıkıyor la bu? Oğlum benim de silahım olsa.
Oğlum daha alan gelmedi mi?
Benim de silahım olsa. Markete doğru gidelim mi? Hayır abi.
Marketten bir şeyler alalım.
Marketten alırım ben silah.
Marketten alınca M16 var M16.
Marketten alabiliyoruz ya.
M24 de var markette. Gel markete gidelim o zaman.
Araba. Hayır abi yanıma gel.
3 kişi. Yemin et. Hiç dalma, hiç dalma, hiç dalma.
Oğlum yanımda var ama ne yapacağım ben? Ben tabancayı şimdilik alıyorum valla.
Boş ver, hiç dalma, hiç dalma. Hiç dalma.
Yoksa benim işim biter.
Ne
Oğlum en kötü silahla adam öldüreceğim lan.
Ben markete gidiyorum. Mermi alacağım.
Oğlum burada çok adam var.
Kafam böyle yardım sen. Al al al.
Ben kaçacağım.
Markete, markete, markete.
Victor bir de. Ulan çok adam var. Ben taramayı etkinleştirdim bilerek.
Vallahi ben bayağı bir mermi aldım. Ben bayağı bir mermi aldım. QBZ bir de 556 da alıp biraz.
Oluyor onlarla oynamasına.
556.
O uyudu mu gece? Gittiğine yatır uyusun kalk.
Anam.
Tamam. Tamam. Ben 1 TL'm kaldı. Benim mermim de var, çok iyi.
Anam tabancayla öldürdüm adamı.
Sen uyutmaya mı çabalıyor?
Halil gel, bu da market var. 14 tane ben mermi alayım.
Uyuyorsun aklın sen.
Oğlum.
Aa bu da motor da varmış. İyi iyi, bundan kaçarım.
Burada uyuyunca aklın kesiyor uyuyor.
Aa M16.
Ne uğraşıyorsun?
Bak
Aa!
Ne diye
helalsin.
M16 gel gel gel, hiç marketten alma. M24'ü alıyorsan al.
Götü de beşiğine yatır bunu.
He, M24.
Gel benim yanıma gel, hızlı gel.
Uyusun da çıkart yatarken. Bütün rahat beşiğinde uyusun bekle. Sen o uyuyana uyusun şeyden uyur. Çok hatırlar
Benzin alayım ben ya.
Benzin onu.
Uyur o zaman o da uyumaz uyumaz.
2 tane bir de.
O o
Nerede?
Gel gel burada, benim yanıma gel burada.
gene uyumaz. Boşa uğraşma, çocuğu yorma.
Neyse M16 mı oldu bak.
Hemen uyur, beşiğini yerine koy,
Bak burada.
Ha oğlum 556 yok.
varınca hemen uyur.
Gel market var oradan al. M24'ü de al, sen bayağı bir param varmış da M24 alamam ya, yetmez.
Yok 14 TL.
M24 35 TL'ymiş. Hiç alma. Direkt mermi al.
Ne oğlum?
Ay yanlışlıkla ben şey yaptım. Oğlum Halil Halil Halil.
Bana sıkıyorlar. Gördüm. Oğlum bir dürbün. Ben bir dürbün çekeceğim. Bir tane 4x.
Ben de dürbün alsam da benim param yok. Motora gidelim gel. Oo! Adam nerede? Çok kötü sıktı bana.
Vurdum.
Bir daha var. Aha, ne bir lan?
Aa! Onu vur.
Of, vurdum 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 bir tane. Şu BZ ile bırak şeyin mermisi boşa gitmez.
Abi sıkıyorlar. Ya. Oğlum şu kalkanı basıp duruyor ya.
Oo! Oğlum bu ne? Adamlar hep bana sıkıyor.
Aa!
Halil adam geldi.
Neredeyse sen vurmaya çalış. Benim canım yok.
Geldi geldi. Bıçakla mı öldüreyim? Bıçakla öldürmeye çalışacağım. Gelirse rushlayacağım bıçakla.
Oğlum şu taraftan bir tane adam sıkıyor var ya.
Ben şu borunun içine gireceğim. Boruya girdim.
Ah şurada bak.
He gördüm.
Allah. Aa burada adam geldi. Ben bunu bıçakla öldüreceğim. Bıçakla öldürdüm. Boşa mermi yok. Al al al.
Aa, canım yok.
Oğlum bir şey mi? Tamam. Ben de canlı yok. Ben de canlı yok hani.
Neredesin?
Bir şey değil mi? Ben 3x 3x hepsini topladım. Adamın lootuna bir sürü şey çıktı. Benim öldürdüğüm adamın lootuna. Daha da var Halil sen al.
Şurada da var adam. Lan her yerde adam var.
Bu arada loot'ta ne var bir baksana.
Neredesin lan?
556 varmış. İyi.
Ah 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 ah!
Nerede bu arada adam? Ben bir hal dürbün alıp gelsem. Ya benim dürbünüm var zaten.
Adam vallahi vuramıyor.
Nerede? Gördün mü? Bir işaret.
Göremedim de hayvan sıkıyor. Vallahi canım çok az.
Adam vuramıyor ki lan.
Hep kaçırıyor da çok kötü bir şey sıkıyor. Alan dışıyım.
Ben de. Benim 16 tane sargı bezim varmış. Aha gördüm. Çok açığım ben ya.
Geliyorum yani.
Çok açıktayım oğlum ben. Hadi çabuk sen sağlık malzemesi var.
Bir sürü bastım lan ben. Abi tanesi de şurada 7 kilom var.
Çok iyi aldım ha adamı. Hadi ben gidiyorum ya. Gel sen de gidelim.
Dur.
Ben direkt bastım.
Aa, neredesin?
Ben hemen alandan çıktım. Aha, araba varmış. Aha, adam varmış arabada. Arabada adam varmış. Koş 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 koş.
Şuradaki evlere gidelim de. 28 kişi kaldı. Alan ne kadar büyük. Bas bas bas, beni takip et. Ben buradaki evlerde dur. Aa.
Red son. Aa.
İyi oynuyor, iyi iyi.
Oğlum bir sürü adam öldürdüm lan.
Sen M24 alamadın ne? Tek silah oynuyor.
Aa, ben M16'yı sevdim lan. Hiç sevmiyordum ben.
Ben de QB'ye uyuyor sevdim ha. Ben şey sanıyorum. Tek sıkıyor sandım. Oğlum araba geldi, araba geldi.
Süpürge geldi de gitti.
Ha bak şurada var bir tane araba. Uy! Adama HS attım arabadayken. Oh my god. Ama zaten herkes atmadı mı? Ölse var ya, öldürsem bayağı vurdum.
Oğlum benimki de seri sıkmasa vuracağım da seri sıkıyor.
Ay! Oo, birini düşürdüm. Biri gitti. Tamam adam olacağım. Öldürdüm beni. Bir de kaçıyor biri. Ben
Oğlum bitti lan.
adamlar bana bak, ben belki 556 çıkar.
5 para var mı? 5.
Ben de 7 var. Aha 556.
Bu 6 parayı ben alayım mı?
Uy! 556 var. Hani altı para.
Ya orada 6 para vardı. M24 alacaktım.
Gel. Arabayla gidelim ya.
Allah razı olsun.
Hem şeyde market de varmış. Arabayla gidelim. İyi la bak gene çarktan gelenler fena gelmedi yine.
Hele.
Yapılmış şey. Gel bin gidelim. Markete doğru gidelim. Market şu tarafta ya.
Marketten gidelim de. Ya benim daha tam param yok ki. 35 lira şey.
Tamam gel ben de. Orada vardır para büyük ihtimalle de.
Çıkmazsa verin sen zaten. Hayır abi hatırlıyor, Hasan'la oynarken burada neredeyse win alıyorduk.
Öldü.
Hasan sonra öldüydü. Biz AMR ile adamları öldürerek win aldık.
Bir aldık ya. Ben de bir... Aa burada para var mı? Para.
Yok galiba.
Ha 9 M.
9 M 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 M.
Hiç para yokmuş. Gel burada 9 M var.
Hayır gel sana vereyim o zaman. Tüm paramı veriyorum. Dur.
Allah. Daha nereden eliniyor lan?
Gel sana hepsini vereyim, kalanını bana ver.
Onun nereden çıktım ben?
Bu sefer atladı gel.
Ha şuradanmış. Daha çok vurmuyor içine. Nerede?
Gel sana. Hepsini atıyorum. Kalanını da verin.
Kalmıyor.
Kaç ver? 30 ton 7 tane.
Tamam, bulduğum parayı sana vereceğim.
Hadi gidelim ya. Burada şey vardı.
Şeyle mi gidelim? Süpürgeyle.
Arabanın oraya kadar gittim ya.
İyi oynuyoruz ha.
Oha! 10 ton nereye gitmiş? Oha! Köprüye gitmemiz lazım mecbur.
Bende bir sürü şey var la.
Oğlum biz şu... Biz hep alan dışı kalıyor ya bu ne?
Hele.
Aa bak bir tane daha araba. Oha. Mecbur köprüden gideceğiz. Aa rock konserini açılmış ya da boşver ya.
Bırak konseri de şey yok.
Rock konserini ne yapacağız?
Hep bu farmdakiler açılmıyor. Olmuyor yani. He, benzin yoksa benzin bastırak mı?
Bende varmış lan. Yarıya kadar var yarı.
Ha şuradan benzin bastırdık.
Alandan bir çıkarsan.
Canım çok az. Oha baba. Ya oğlum bunu niye bastı bu?
Köprüyü tutuyorlarsa sıçarız. Neyse ben ezerim de sıkıntı yok.
Oradan şey yapmak.
Gel ya Mert. Benzine gidelim lan.
Tamam benzin bastırak.
Motor varmış. Evet yanaşma, müthiş bir yanaşma izleyebilirsiniz birazdan. Evet bok gibi yanaştım.
Tamam benzin doldur.
Oho 15 saniye yuh. Fırlıyor he.
Evet. Bu ne yani? 15 saniye.
Al
Neyse yakıt dolmuş, hadi gidelim.
Bir şey diyeyim mi? Her türlü tutuyorlar. Alan içi bile. Bak bak araba var, araba var, araba var. Öleceğiz.
Sıkıntı yok.
Hayır. Oğlum öleceğiz.
Sıkıntı yok, ben ölürüm. Aa burada hem karada hem de şeyde gidelim. Araba var ama mı?
Alak. Adamlar bizi hiç uğramaz. Hadi.
Bu da aynı vapur gibiymiş ya.
Lan bizim adam tutuyormuş lan.
Abi çok iyi. Oğlum bu çok hızlı basar ha.
Köprüyü bizim adam.
Bu çok hızlı mı basıyor bu?
Köprüyü bizim adam tutuyormuş.
Turbo. Bak turboda 90'a 100'e kadar çıkıyor. 100'e kadar çıktı turboda.
Oğlum çok hızlı bitiyor ama benzini.
Böyle ben.
Benzini doldurak mı?
Of gene petrol varmış. Of şimdi müthiş bir yanaşma izliyoruz.
Oğlum hızlı doldursun ya. Bu ne?
Yakıt doldur. Çok kötü yanaşmışım bu ara.
Oh.
Hızlı doldur lan onunkini.
Çünkü şeydi ya. Oğlum burada durak ya.
Neyse bu arada. Bura.
Burada durak.
Mermilerimiz falan. Aha, araba geldi. Tıt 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 tıt.
Şuradayım.
İnek ya gel. İnek de öyle sıkıntı.
Bir tane daha.
Ay QB öyle oynuyorum da drop düşüyor.
İki kişiler indi bir tanesi nerede? Helalsin lan.
Oğlum canım çok az, canım çok az.
Bir şey değil mi? Şok cihazı var onun.
Hayır hızlı ol hemen. Tepeye çıkmamız lazım. Öldürdü onu.
Hah, öldü. Kullandıydı tamam.
Nerede anladın lan şey olduğunu? Aha drop düşüyor.
Artık göstermiyor ama şey.
Hayır gel drop'a gidelim. Hem orada alan da içiymiş.
Tamam. Geliyorum dur.
Ay.
Dur şu adamın lootuna bakak mı?
Bak sen bitir. Şöyle düzleyeyim de arabayı. Adam geldi.
Araba.
Al işte.
Durdu.
Halal hızlı gel. Halal. Aa çekme beni, çekme beni, çekme.
Oğlum mermi değiştirecek zamanı buldu. Oğlum mermi değiştirecek zaman mı buldu ya bu?
Gitti gitti gitti. O şöyle çık ya. Bize çok ışıkta çağırdı.
Ölmeseydim orada çağrı verirdim.
Çağrı var mıydı ki?
Çağrı olsaydı yani. Arkadaşlar bir turda Livik gireceğiz ama bu videoda değil yani. Bu videoda değil ya.
Benim lavabo ihtiyacım var.
Ben ne diyorum ya? Arkadaşlar bu arada Pochinki'de iyi yargı dağıttık. Görüşürüz. Ben şuradan istediklerim böyle.
Sonra
Videonun başlığını PUBG. Videonun başlığını
arkadaşlar durmayın. Arkadaşlar görüşürüz bu videoda buraya kadar. Diğer videoda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Goodbye.